Beyefendi 4-5 yerden maaş almak ister miydiniz?
Hayır.
Neden?
Yok, yeter zaten. Yeter maaşımız var. Ne alayım?
Vallahi emeklisin ve yetiyor mu?
Yetiyor, yetiyor.
Kaç lira alıyorsun? 7500?
8.000 lira alıyorum.
8000 lira sana yetiyor.
Tabii yetiyor.
Artıyor mu?
Gelene göre gider değil mi ya?
Şimdi bu giderlerin içerisinde neler var merak ettim ben.
Ya normal bir.
8000 lira nasıl yeter? Herkes kana alıyor emekliler.
Vallahi yeter dediğin zaman idare etmesi bilirse yeter.
Ev kira.
Hayır hayır, çok şükür o yönden yok.
Hı. İki kişisiniz.
İki kişiyiz. Çocuklar çıkardık. Daha ne isteyelim? Şükür.
Et yemesem de olur.
Hayır canım, ne yiyoruz ya? Hepsini yiyoruz. Yaradan'ın hepsini vermiş. İdare etmesi bildikten sonra her şey güzel.
Bu emekliler de çok ağlıyorlar be.
Vallahi bilmiyorum ben. Herkes ağlıyor ya. Hep ağlaması illa.
Şimdi adam 5000 lira kira veriyor. Ondan sonra çoluk okutuyor, çocuk okutuyor. 7500 lira maaş alıyor. Et yemiyor, peynir yemiyor, ağlıyor. Hay onlara.
Ya ne münasebet ya. Öyle et yemiyor, peynir yemiyor. Peki bu araçlar, bu kadar araçlar, bu kadar nerede satıyor?
Emekli de araç yok.
Neden yok? Bende var.
Emekli de araç yok.
Ben de emekliyim. Ben hep var.
Sen zengin emeklisin abi.
Hayır canım ben de.
Evin varsa zenginsin zaten.
Ya var canım, ne münasebet ya. Herkes evsiz mi ya? Bu evler 2 milyon lira ev satılıyor. 3 milyon ev satılıyor. 5 milyon ev satılıyor.
Emekli mi alıyor?
Ya alıyor, almıyor mu? Emekli olunca almıyor mu yani?
7500 lira maaş alan adam nasıl ev alsın abi?
Ya bırakın 7500 lira kaç kişi alıyor ya? 7500 lira bir tutturmuşsunuz 7500 lira alıyor. 7500. Kim alıyor 7500 lira? Alan varsa çok cüzi. Şimdiye kadar 30 senedir adam çalışmış. Eğer bir ev sahibi olamadıysa bende mi kabahat? Allah Allah.
Peki ya 30 sene çalışıp ev alamamış olsaydın?
Birikim var, bir şey var, bir katkısı var. Ya alama o kendi biraz daha şansı yaver gitmemiş.
Ya sen öyle olsaydın, ya sen öyle olsaydın?
Ya şansı yaver gitmemiş. Elle de alamadı diye bir şey yok. Yeri geldi mi atasından kalan var. Bir şeylerle değerlendirip alacak ya. Bunun ötesi mi var ya? Ne demek ya 30 sene çalışmış daha bugüne kadar alamadıysa herhalde benim suçum değil. Biz de aldık zamanında.
Ah sevgili abim çok şey söylemek istiyor ama susma hakkımı kullanıyorum.
Tabii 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 tabii.
Sevgiler, sevgiler.
Tabii teşekkür ederim.